Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft server kurma videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, biliyorum bu videoyu gerçekten çok beklemiştiniz. Öncelikle bu videoda ne server kuracağımızdan bahsedeyim. Arkadaşlar, bu videoda sıfır bekleme ile 7/24 açık bir server kuracağız. Bakın, gerçekten işlemler çok basit olacak. Bunun için videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle size siteleri gösteriyorum bakın. Bu sitelerin linkini açıklama kısmına koymayacağım. Herhangi bir link patlama durumları vesaire olabiliyor. Bundan dolayı ama yorumlar kısmına sabitlenmiş bir şekilde koymayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, Minecraft.net, bakın gördünüz mü? Direkt Minecraft server jar yazarsanız zaten bu siteler en başta çıkacaklardır. Minecraft.net'ten gidip de download Minecraft server 1.16.5, şu anda en yüksek sürümü olduğu için 1.16.5'in jar dosyasını indirebilirsiniz. Bakın, bu en son sürüm için. En son sürüm için buradan girip siteye indirebilirsiniz. Eğer siz diyorsunuz ki ben 1.8.9, 1.9 bu serverlarda oynamak istiyorsam mcversions.net'e giriyorsunuz abi. mcversions.net'e girin. Bakın, burada tüm sürümler var. Gördünüz mü? Diyelim ki ben 1.8.9'da oynayacağım. Geliyorum 1.8.9'a download diyorum. Karşıma çıkan ekrandan da server jar dosyasını buradan download edebilirsiniz. Hepsi aynı arkadaşlar. Tamam, aynı. Ben bu videoda en son sürüm olan Minecraft Server 1.16.5'in jar dosyasını indireceğim. Bir kere defa tıkladım. Bakın abi, gördünüz mü, hemen indirme başladı. Ben de zaten olduğu için indirmeyeceğim tekrar. Dediğim gibi arkadaşlar, çok basit bir şekilde. Ondan sonra bize lazım olan bir program daha var. Hamachi. Bakın, bunun da linkini yine yorumlar kısmına koyacağım sabitlenmiş olarak. Buradan arkadaşlar Hamachi'yi indirin. 2.0 versiyonu kullanacağız bu videoda. İndirin abi, gerçekten ücretsiz zaten bir program. Kesinlikle ücretsiz bir şekilde kullanacağız bakalım. Server'ı kuracağız. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım bakın. Hamachi'yi de indirin siz. Ben zaten indirdim. Şu anda gördüğünüz gibi aşağıda hepsi bende açık. Abi, yapmanız gereken şey çok basit. Direkt ben şu anda masaüstünü bir açtım. Bakın, şu anda masaüstüm. İndirdiğiniz dosyayı masaüstüne gelin abi, bir klasör oluşturun, tamam mı? Adına mesela şu anda ben video server diyeceğim. Bunun çok da bir önemi yok. Burada sadece dünya klasörümüz falan burada kalacak. İçine girdim abi. İndirdiğim server.jar dosyasını geldim buraya attım. Bakın, bakın gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar buna bir defa çift tıklayın. Bakın, şöyle bir içine bir küçük bir kurulum yapacak. Buraya biraz dosya çıkartacak. Burada işlemler birkaç dakika sürebilir. En geç tabi böyle, yani bilgisayarınızın durumuna göre değişir bu süre. Birazcık burada beklememiz lazım. Bir 10-15 saniye, bakın gördünüz mü, zaten çıkartmaları hemen yaptı. Bazen bu virüs programına takılabiliyor. Onun için yani oradan bu dosyayı izin verebilirsiniz. Zaten Minecraft'ın sitesinden indirdiğimiz için herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum yani. Minecraft'ın sonuçta orijinal sitesinden indiriyoruz. Bakın gördünüz mü? Bunun gibi dosyaları indirdi, çıkarttı karşımıza. Buradan abi eula.txt dosyasına çift tıklayın. Önümüze bir txt açıldı, gördünüz mü bakın. Bu açılan txt'de eula eşittir false yazıyor, gördünüz mü? Buna gelin, false'ı silin, true yazın. Bakın true e çok basit bir şekilde. Sonra kaydedin abi onu. Evet arkadaşlar, eula.txt dosyasına zaten true yazdıktan sonra server.properties ayarlarına gireceğiz. Ondan önce tabii ben yine şuradan size bir Hamachi'yi göstereceğim abi, bir dakika. Şu anda Minecraft server açtım az önce. Şunu bir kapatmam lazım. Aynen. Arkadaşlar şimdi aynen bakın, zaten gördüğünüz gibi dosyaları buraya çıkarttı.
Tamam, şimdilik ben bunu kapatacağım. Server'ın ayarlarını yapmamız lazım. Sonuçta daha ne server'ı kuracağımızı bilmiyoruz. Bunun bir ayarlarını yapacağız. Bunun için arkadaşlar server properties'e bir defa gireceğiz. Bakın arkadaşlar, bu txt, daha doğrusu properties dosyasını çift tıklayarak açabilirsiniz. Burada zaten normal bir txt çıkacak karşınıza. Text yazı formu çıkacak. Bakın gördünüz mü? Burada server ile alakalı her şey var arkadaşlar. Yani bütün server'ı buradan kontrol edeceğiz. Şimdi arkadaşlar en önemli olan şeyi söyleyeyim. Bakın zaten burada her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Yani nasıl anlatsam. Level tipini, hardcore mu olacak, max oyuncu sayısı. Ben şu anda max oyuncu mesela 10 kişi diyeceğim. Sallıyorum, bunların hepsini arkadaşlar buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada bizim için önemli olan iki tane nokta var. Bunlar server IP ve de online mod. Online mod ne, hemen ondan bahsedeyim. Bakın yorumlarda kesinlikle gelecek. Bu videonun yorumlarından da gelecek, onu da söyleyeyim. Online mod arkadaşlar korsan, yani premium mod. Şu anda açık arkadaşlar. Eğer bunu siz true yazısını silip false yazarsanız korsan olan oyunlarda girebilirler. Yani orijinal olmayan Minecraft oyunları girebilir. T-Launcher'dan olur. Farklı Minecraft versiyonlarından olur. Bunlardan girebilirsiniz arkadaşlar. Onun için online modu kapalı yapabilirsiniz. Yani bu herkes için geçerli. Tüm girişler için. Server IP'ye geldik arkadaşlar. Onu da şuradan bulacağız. Logmein Hamachi'yi açın. Bakın şu anda bizde hiçbir ağ yok. Yeni bir ağ oluştur diyeceğim. Buraya bir ağ kimliği istiyor. Buraya bir tane şey yazacağız. Mesela ben RMS alt video server 2 diyeceğim, tamam mı? Ben de 1 olduğu için yapmıyorum. Bir tane şifre mesela. Şifreyi sallayabilirsiniz abi. Hiç fark etmez. Oluştur diyorum. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şu anda bir server oluşturdu. Bunu arkadaşlarınızın katılması lazım. Onun için A yeni bir mevcut bir A katıl. Arkadaşlarınız bunu yapacak. Oluşturduğunuz A kimliğiyle parolayı buraya yazacaklar arkadaşlar. Sizin A'nıza katılmaları lazım. Bakın bu önemli bir şey. Ondan sonra arkadaşlar şurada büyük ihtimalle sizin sansürlü bir şekilde gördüğünüz IP arkadaşlar bir defa üzerine tıklayın. IPv4 adresini kopyala deyin. Tamam, bakın bu önemli. Ondan sonra gelin bunu server IP'ye yapıştırın ve kaydedip kapatın. Bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra server.jar dosyasını çalıştırıyoruz ve server kuruluyor. Bundan sonra Minecraft'ta serverımıza girmeyi deneyeceğiz. Burası birazcık uzun sürebilir. Yani uzun sürebilir dedim bilgisayarınızın performansına göre. Belki 1 dakika sürer, belki 30 saniye, belki 5 dakika. Buraya kesinlikle bir şey söyleyemem. Zaten oyunun pingi de sizin internet hızınıza göre değişecektir. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Server jar dosyasına tıkladık. Burada bakalım birazcık bekleyeceğiz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi server dosyamız açılıyor. Bakın zaten şuradan ilerlemeyi göreceksiniz. Şimdi şu anda default tipi kuruluyor. Bakın gördünüz mü? Şu anda dünya kuruluyor. Ben dünyanın ismini World olarak kaldı. Bu sizin bilgisayarınızın hızına göre değişir arkadaşlar. Dediğim gibi RAM miktarınıza, RAM hızınıza göre değişir. Bakın şu anda %0'la başladı. Yaklaşık bu benim bilgisayarımda 1 dakika 2 dakikalık bir işlem olarak değişecektir. Bakın gördünüz mü abi, o kadar bile sürmedi. %83.
Oldukça hızlı bir şekilde açılacaktır arkadaşlar serverınız. Ve 7/24 arkadaşlar. Burası gerçekten önemli. Yani zaten bir sunucu mantığı düşünebilirsiniz. Siz bu dosyayı, uygulamayı kapatana kadar serverınız kapanmaz. Kesinlikle. 7 gün 24 saat bu server, bu program açık kalırsa bu server kapanmaz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Burada don yazısı çıktı. Ben de şu anda milisaniye hızından dolayı burada can't diye bir hata vermiş olabilir ama sıkıntı yok. Zaten server'a bağlanacağız. Bakın don dedi. 35 saniyede bağlanmış gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ı açıyoruz, tamam mı? Bakın gördünüz mü? Minecraft'a geldik. Ben 1.16.5 serverında sürümünde yapacağım bunu. Çok oyunculuğa bir defa tıklayın. Şimdi abi benim büyük ihtimalle karşıma 50 tane server çıktı bakın. Gördünüz mü? Eskiden açtığım deneme serverları çıktı. Sunucu ekleye geldin abi. Bakın buraya istediğiniz adı verin. Hiç fark etmez gerçekten. Ben buraya video server 0000 adını verdim. Hiç fark etmez. Sunucu adresi ama gerçekten önemli. Buraya kopyaladığınız az önce o adres var diyor. Onu yapıştırın. Tamam diyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi video server 0000 abi. Bu yaklaşık bak, hatta yaklaşık demeden açıldı abi bak. 10 kişi ayarlamıştık hatırlıyorsanız. 10 kişilik serverımız açıldı şu anda. Çift tıklıyorum arkadaşlar. Giriyorum. Sunucuya şu an bağlanılıyor. Bakın. T-Launcher'dan girdiğim için, T-Launcher'dan yani bir premium server, premium hesap olarak girmediğim için o hatırlıyorsanız online modu false yapmıştık. Eğer true yapsaydık büyük ihtimalle hata alacaktım şu an. Yani bu sorun elbette ki yaşanacak. Yorumlarda da buna hakkında kesinlikle sorular gelecektir. Bu arada şunu söyleyeyim. Discord grubumuza kesinlikle katılırsanız bu sorunlara cevap bulabilirsiniz arkadaşlar. Discord grubumuzda hemen açıklama kısmında, ona da hepinizi bekliyorum. Ve de bu videoya like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Abi bakın gördünüz mü? Şu anda server açıldı. Zaten şurada da yazdığı gibi Minecraft 1.16.5 çok oyunculu. Üçüncü tarafta sunucuyla oynuyoruz arkadaşlar. Şu an yani korsanlar da girebiliyor Minecraft'ta. Zaten şuradan da bakın. Şu an serverda olan oyuncuları görebiliyorsunuz. RMS Emirhan oyunda. Bakın RMS Emirhan join the game diyor hatta. Burada tüm her şey yazıyor. IP adresi vesaire hepsi de yazıyor arkadaşlar. Katılan oyuncuların. Yani normal bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Şu anda benim hayvan gibi kasıyor abi maalesef. Daha yeni server açtığım için ve de ben biliyorsunuz 1.16.5'te videolar çekmediğim için 1.16.5'te maalesef böyle kasmalar oluyor. Tabi bunlar değişebilir. Abi şunu da göstereyim hatta. Direkt Java serverınıza gelip de buraya OP boşluk kullanıcı adını yazarsanız o kişiye yöneticilik verirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Bakın şu anda gördüğünüz gibi sunucunun yöneticisi kendim olarak atadım arkadaşlar. Artık ben gelip de buraya slash game mode creative yazıp mesela serverda istediğim gibi arkadaşlar uçabilirim. Gördünüz mü? Gerçekten çok basit bir şekilde beklemeden 7/24 bir server oluşturduk arkadaşlar. Daha çok bu tarz beklemeden 7/24 server videoları için kesinlikle abone olmayı kanalıma ve de bu videoya bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hemen açıklamada dediğim gibi Discord var. Oraya da gitmenizi kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Tüm sorunlarınıza yanıt bulabilirsiniz ve de benimle beraber oyunlar oynayabilirsiniz. Şurada çıkan iki videoyu izleyerek diğer videolarıma gidebilir. Sonraki videolarımda görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.